Herkese merhabalar. Yeni bir GTA 5 videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Gerçek Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün gene günü Muhittin abinin yanında açtık. Geldik, motorumuzu biliyorsunuz R25'imize almıştık daha önceki bölüm. Bu bölümde aynalarımızı değiştirdik. Ufak ufak böyle buna da çıtırdan modifiye yapıyoruz. Zaten Akrapovic egzozumuz var. R1 aynalarını koyduk. R1 aynası diye geçiyormuş herhalde bu. Valla motor modifiye parçaları pek fazla yok. Gene önerilerinizi dikkate almaya çalışıyorum. Ufak ufak buna da yapacağız. Şimdi bugün Kolsuzlar Lojistik'e biliyorsunuz daha önceden başlamıştık. Gene tıra gideceğiz şimdi. Bugün Don Külot çıktık böyle. Hava sıcak. Parmak aralarını <laughs> giydik, şort mort. Bugün yazlık moddayız. Neyse, Sülo'ya bir kask verelim. Bindirelim. Tıra doğru geçelim. Bugün lüks araba taşıyacağız abi. Bugün sakat işler aldık. Koyduk Sülo'nun kafasına bir kask, bak şekil oldu siyah. Bizimki de öyle bir siyah ayarlayacağım ya onu. Polislerden dolayı oyunun kendi kaslarını böyle değişik değişik kaslar geçiriyor kafasına. Gel Sülo, hadi bakalım. Şimdi çıkalım. Abi kolay gelsin. Biz gidiyoruz Kolsuzlar Lojistik'e doğru. Şimdi geçen bölüm top speed yapmıştık. R25'te benim direksiyon setiyle oynadığım için pek fazla böyle dip gaz yaptığımda bazen böyle pırpır ediyor zaten, <laughs> görürsünüz yanda. Yani top speed'de o yüzden benim pedallardan dolayı, yoksa motor 180'i falan görüyor. Yazmışsın R25 bu kadar yavaş değil diye. Yok, hızı doğru, gerçekteki hızına yakın diye tahmin ediyorum. Yapan öyle yapmıştır herhalde. Ama benim direksiyon seti sıkıntı olduğundan dolayı tam top speed'e ulaşamıyor bazen. Bir ara söküp temizleyeceğim. Üşengeçliğimden bakamıyorum ona. Karşıda siviller var ha. Kaskımız var. Kasktan dolayı sıkıntı olmaz da. Vallahi egzolurla süre böyle tamam, güzel oldu. Geçirdi kafaya. Dur şuradan bir gazlama yapayım klavyeden. Daha çabuk hızlanıyor zaten, görürsünüz şimdi. Sülo şurada bir şekil yapayım. Ne oldu lan? Heh. Süloş'um şöyle bir şekil yapayım. Bir de teker koyayım şöyle, hoppa. Böyle güzel hızlanıyor motor yani, sıkıntı yok.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tabii şu dönüşler işte klavyede. Eyvah, nereden buldu lan bu ekip gene bizi? Şuna katlanır plaka yapmam lazım acil. Kim geliyor lan? Kim kovalıyor bizi? Eyvah, sivillermiş ya. Geliyor mu? Vallahi geliyor lineyece. Yazılım mı atmış lan bu? Oyda. Arkadaşlar yürümüyor mu R25? Binlik olsa çoktan uzamıştım. Ne oldu lan? Kaza mı yaptı o? Dükkanı da geçtik ya. Neyse. Tamam, yakalayamaz herhalde bu saatten sonra. Çök çök çök. Geliyor mu lan hala? Dur şöyle sanayiye dalayım da yan yoldan çıkarım.
Vallahi egzozda cayır cayır bağırıyor. Motor güzel abi. Motorla rıp rıp hemen atlıyor sağa sola. Biraz takılayım, paket atayım. Alacağız zaten daha yükseğini. Aman abi aman, patlamayalım. Şunu dükkana saklayalım hemen. Oh çat pat. Oğlum dükkanı da geçirtti galiba lan bu bize. Oğlum bırakmıyor lan peşimi. Hayda. Vallahi bu bize salça oldu he. Oğlum geldik dükkana da. Tırlarımız burada. Bunlar bırakmıyor bizi, salça oldular ya. Allah Allah, mimlendik buna. Dur şuradan ara sokaklardan bir fırlayalım bari de. Neyse Allah'tan inmedik orada. İnsek hop dolmuş durağına geldik lan bize. Allah sanayide böyle takılıyoruz işte bir sağ bir sola. Oğlum halen gelmezsin ya. Ayda kesti lan önümü. Vallahi önümüzü kestiler he. Abicim Line'ye de duman atıyor. Benim peşime niye yazılıyorsun ki sen? Lan bu bu kadar akıllı değildi lan. Bu kadar takip edemiyordu bu. Tamam şimdi gittik herhalde. Ha. Sülo'ya da bir motor alacağız. Sülo'ya da bir CG MG bir şey yaparız ona da. Şimdi herhalde kurtulduk. Şunu şöyle arkaya bir yere koyalım da. Şurada kalsın bu. Bak, yakıtı da bitirdi bize, o kadar gazlattırdı ya. Tamam in Sülo, in in in. Heh, bunu koyalım buraya. Allah Allah. Salça oldular bize. Vallahi plaka mimlendi. Neyse geldik abi, evet Kolsuzlar Lojistik'e. Bugün trailerımız burada, bunu yükleyeceğiz. Bugün lüks araba taşıyacağız. Bakalım inşallah devirmeyiz. Burada bir yeni tırımız var. Bunları kullanacağız. Bir tane de Volvo'muz var. Volvo şu an sefere çıkmış. Yapacağız tırlarımızı. Aksor'u zaten ilk bölümü bununla yapmıştık. Aksor diyorum, Actros'u. Yavaş yavaş tırları da böyle parça buldukça modifiye etmeye çalışıyoruz. Buna da yeni değişik bir ses ayarladım. Bunların sesleri çok yok pek fazla. Böyle çıtırından bir dizel sesi koyduk buna da. Orijinal oyunun kendisinden iyidir. Sülocum gel atla gel. Gel gel sen uzan geç şuraya istiyorsan ha. Çök bakayım. Şimdi aslında şehir içindeyiz. Çok bir yere gitmeyeceğiz. Atlet moduna girebiliriz aslında da. Dur bakalım şunu yükleyelim şimdi. Gel ağır ağır gel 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 gel. Ha, tamam. Tamamdır.
Aldık abi malı şimdi. Şu koltuğumu da bir düzleyeyim. Tamam, koltuk ayarımızı da yaptık şöyle. Hadi bakalım, bismillah. Tırcılığa da başladık ya. Bakalım istek tırları da BMC falan yazmışsınız. Ayarlayabildiğim kadar farklı tırlarda ayarlamaya çalışacağız. Model buldukça diğer böyle istek tırları da yapmaya çalışacağız inşallah. Şimdi şuradan geri gene limana doğru dönüyoruz. Limandan alacağız. Dur dur dayı dur, ne yapıyorsun? Alo bak. Allah akıl fikir versin. Dur oğlum dur, bu bizi keyecek valla. Şuradan haber abi havalıyı. Gene bir selamımızı çakalım şuradan. Lan havalı niye gene bu baga mı girdi lan? Gene mandal bozuldu. Tamam. Allah senin cezanı vermesin. Bu bize yazmadan bırakmayacak ya. Gene gördü. Gene gördü. Lineacı bizi arıyor. Aman şimdi Allah'tan kask mas takılıydı da tanımaz herhalde. Neyse bir kırmızı ışık cezası yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok ya. Gel gel şöyle gel. Kenara gel de yaz hadi yaz. Lanet olsun ya. Tamam gel. Bağırma tamam bağırma gel. Gel hadi gel. Hadi be hadi be, ne sallana sallana geldi ya. Heh. Söyle, göremiyorum da seni. Az yukarı bak az.
I'm gonna hurt you good, then kill you.
Kırmızı ışıkta geçtin. Tamam. Cazlama. Yaz neyse bu parasını yaz, öderiz ya. Heh, yedik bir 450. Neyse tanımadım. Tamam ne oldu bak. Bize ceza yazacağım derken arabayı çaldırdı, şimdi yayan gidiyor. Yürü yürü, biz geç kaldık. Bir yol verin, bir yol ver. Yürü yürü yürü. Bu biraz düz boru sesine benziyor böyle. Çok Mercedes sesi değil ama. Değil mi? Bir tek bunu bulabildim. En yakın. Çok fazla tır sesi yok. Eskort Sülo burada. Sülo'ya eskortluk yaptırdık ilk bölüm. Bir dahaki bölümde bakalım uzun şehirler arası yaparsak bu sefer ben yaparım eskortluğu ona da. Güzel abi, ben bunu sevdim tır işini. Benim hız sabitleyicim falan da vardı burada, bu yok. Bu neredeydi lan? Tuşunu da unuttuk onu. He buradaymış aynen. Buradan kuruyorum sabitleyicimi de. Bak tırla makası da atıyoruz. Ha. Dayı güvenlik gene boş mu? Bunlar bize şimdi geç açar gene kapıyı. Alo hadi hadi geç kaldık lan. Hadi lan. Yok mu lan bir Allah'ın kulu? Manuel elle açacağım bak ha. Allah Allah. Heh bak ben indim açtı. Vallahi dayak atacaktım az daha.
Aha. Bu Lineacı oyunu ya. Ne oldu oğlum? Aşık mı çıktı? Taktırıyoruz mu dedim de kurtarıyormuşuz, tamam. Açık mı çıktı lan bu? Bu niye gelene geçene salça oluyor? Allah, Linea'ya denk gelmeyin. Siviller ayıklıyor Allah herkese. Ba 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 ba. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? İçinden geçeceksin. Yürü, devam et, yürü ya. Bugün herkes bize salça oluyor ama şu arabaları sağ salim taşıyabilecek miyiz bakalım. Hadi bakalım. Neyse, çok fazla bir mesafemiz yok. Şehir işine gidiyoruz. Şuradan geçer miyiz? Geçeriz herhalde. Geç geç geç. Hop. Ön tarafı taktıracağız şimdi. Ya ne aranıyorsun ki? Yol var burada. Heh. Vay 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 vay. O benim oyun ilk defa bu kadar lüks arabaları. Ne oluyor oğlum lan? Bak bak bak. Kangocuyla Lineacı bir oldu. Vallahi milletin içinden <laughs> geçiyorlar. Neyse hadi bismillah. Selamünaleyküm. Oğlum bu kadar lüks arabaya böyle don terlik mi almaya gelin lan? Sülo gel lan gel. Gel gözün araba görsün oğlum. Oğlum ne lan bunlar? Vay vay vay. Aventador, Corvette, i8, Ferrari, Porsche. Hay ma oğlum. Bunların başına bir şey gelse var ya, yandık vallahi yandık. Dayı biz ne zaman bineceğiz lan böyle arabalara? Biz ne zaman lüks hayat yaşayacağız lan Sülo? Tofaşlarla dolaşıp duruyoruz. Bu nedir böyle ya? Dayı selamünaleyküm. Güvenlik işçiler bunlar herhalde. Alayım abi ben anahtarları teslim. İnceden yükleyelim arabalarımızı. Eyvallah, Allah razı olsun. Ya bir tur sürebilir miyiz ya? Bir tur gazlayabilir miyiz? Bu elektrikliydi herhalde. Dur bakalım, şöyle arabayı getirelim şuraya, inceden yüklemeye başlayalım. Şöyle az geri doğru gelelim bakalım, yanaşalım şöyle. Tamam, buradan herhalde ince ince yükleriz ya. Şuradan açıyoruz rampamızı. Tamam, ilk başta tepeyi bir dolduralım. Şöyle tepeyi indirdik. Hadi bakalım. İlk başta şu Corvette'i bir yükleyelim bakalım. Vay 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 vay. Bas bakalım marşa. Güzel V8. Uuu, araba yalnız yerinde durmuyor he. Bunlar gerçekte de böyle. Bunları tutamazsın baksana. Aha. Sülo'yu boş ver. Arabaya bir şey oldu mu? Tamam, bir şey yok. Sülo'ya bir şey olmaz. <laughs> Alışkın. Şöyle ilk başa şu arabayı bir yükleyelim bakalım. Allah artık asfaltı masaya sürtecek. Ona yapacak bir şey yok. Neyse, kasko var ya. Arabaların başına bir şey gelirse kasko karşılar. Tamam, bunu en başa yükle. Bu kalsın burada.
Şurada bunu yükle dedik abi. Tamam. Bunu koyduk en başa. Gönder varan 2. Oo, bu neymiş böyle ya? Ya bu nedir böyle ya? Ha, ama bunun üstü açık değil. Bizim Tofaş'ımız var mı? Bizim Tofaş'ın üstü açık ya. Sülo getir oğlum arabayı, şunu da bir deneyelim. Uy, arabanın yarısı zaten aşağıda kaldı oğlum. Hadi bakalım, ince ince çıkartıyoruz. Tamam, bunu da ortaya bırakalım şöyle. Bunu da buraya yükle. Tamamdır. Ortayı da koyduk. Bir de arkaya bir tane daha koyalım mı? Aşağı mı yükleyelim kalan üçünü? Dur şu rampayı kaldıralım. Kalan üçünü de aşağıya yükleyelim. Evet, şimdi yukarıyı kaldırdık. Alt taraftan yüklemeye devam. Ulan bir tanesini acaba Sülo'ya versem mi lan? Sülo hadi bin lan, bin Ferrari'ye bin, hadi bir gözün Ferrari'ye. Ama içeri sokturmam. <laughs> Sülo oraya bir girer var ya, yok eder ortalığı. Sülo marş bas bakayım, git öte şöyle. Tamam kal öyle kal. Tamam yeter o kadar. He, bu da çalışmıyormuş doğru, bu elektrikli ya, ses <laughs> gelsin diye bekliyorum ben de. Bakayım. Bu nedir böyle ya? Bu arabaysa bizimkiler ne kardeşim? Oh, önlü arkalı çizdiriyoruz bir yandan da. Vallahi he, çok güzel. Tamam, içinden geçilmiş o ya araba oldu. Tamam, bunu da aşağıya böyle bu koyalım. Tamam. Bunu da buraya zımbaladık. Sülo in aşağıya. Ver bakayım şu Ferrari'yi bana. Lan ne oldu oğlum? Ayda arabalardan biri yok oldu. Lamborghini'yi çaldılar. Gözümüzün <laughs> önünde araba uçtu. Neyse dur ayarlarız onu. Onun yerine araba koyarız şimdi. Şunu da koyalım. Oğlum diğerlerini de götürmesinler. Araba bak. Yok olmuş he. Tamam şunu aşağıya zımbaladık da. Lambo gitti vallahi. Gözümüzü ayırmayalım. Şöyle şöyle gidelim. Başka tarafa bakınca <laughs> araba yok oluyor. Tamam şu Porsche'yi de koyalım. Dur şimdi oraya bir ayar çekeceğiz. Oo, Porsche de bayağı sesli makineymiş he. Oo. Lan şunlardan biriyle bir tur çıkalım ya. Bir ödünç alalım, dur bakalım ya. Bir gün alalım bunlardan birine, bir gün de bir turlama yapalım ya spor arabayla. Tamam şunu da şuraya koyalım şöyle. Tamam. Şunu şuraya koyduk. Lamborghini'yi ne yapacağız lan? Tamam, Lamborghini'yi de ayarladık. Sıkıntı yok. Getirdik geriye. Gel Sülo çök hadi gidelim. Oğlum bu ne lan bu kadar bunlar taşınır mı lan böyle? Bize emanet ettiler ama hadi hayırlısı bakalım. Hadi bakayım Sülo gelsin. İnşallah devrilmeyiz. Sülo sen istiyorsan bin birinin <laughs> arkadakilere otur onda gel. Şu rampamızı kaldıralım. O usul usul kalkıyor şimdi. Düşmez mi lan bunlar, sağlam tutundu. Hadi bakalım çıktık yola, gidiyoruz inceden.
Şuranın değeri var ya. Kaç milyon dolar, milyon dolar vardır lan? Vardır lan tabi. Milyon dolarlık mal taşıyoruz valla. Başına bir şey gelse yandık. Her an her şey olabilir. Ansızın devrilebiliriz, belli olmaz. Evet. Lan gene dardan girdik. Bak arabalar var değerli, çizdirmeyiz inşallah. Aç oğlum. Eyvallah. Tamam, geçiyor değil mi? Sıkıntı yok. Tamamdır. Yola koyulduk. Götürelim şunları şimdi. Yardıra yardıra gidiyoruz da. Yok, çok zaten gaz almıyor. Dur bakayım şurada sabitleyiciyi bir kurayım. Heh, şöyle usul usul gidelim. Tırı Sülo'ya mı versek ya? Sülo'ya bir tır kullandırtacağım ya. Giydireceğim bir atlet. Sülo'yla bir mal taşıyacağız. Geçen de Doblo'yu verdik. Büyük araç. Ya korkuyorum şimdi küçük arabayı kullanamıyor. <laughs> Tırı devirir diye. Geçiyorum abi, aman aman çarpmayın bak sakın. Sakın bak, milyarlar gidiyor. Ulan kaldık ışıkta, bunlar da gitmiyor. Şimdi işaretledim konumu, gidiyoruz. Bir navigasyon modu kurdu. Onu da bir geliştirmeye çalışıyorum. Tam böyle <laughs> ETS tadında. Navigasyonu da açtım. Konuşuyor, bazen sapıtıyor, bazen kendine geliyor. Bilmiyorum, çok sağlıklı çalışmıyor navigasyon. Dur bakayım. Şirkete selam. Benim motor duruyor. DAF çıkmış. Şimdi bakayım söylenecek mi navigasyon?
Sola dönün.
Heh, konuşuyor. Arada böyle konuşuyor. Sola dönün. Düz gidin. Rotanızda kaza bildirildi diyor. Trafik yoğunluğu tespit edildi diyor. Diyor bir şeyler. Dur abi. Aman aman abicim dikkat. Vallahi arabaların başına bir şey gelmesin. Trailer'a vurursanız vurun, sıkıntı değil. Abi her yerde de ışık, yürü yürü ama.
Düz devam edin.
Tamam, düz gidiyorum. Yürü oğlum, trene takmayın lan. Sülo döv lan şunu. Şu kamyoncuyu bir döv lan. Göremiyorum ki bir de sağa solda. Çok da oynaşmak istemiyorum. Mal var. Şuradan gidebilir miyiz? Şöyle gideriz ince ince. Gel gel, kurtarıyor.
Police reported ahead.
Tamam. Ne oldu? Vay, polisi de söylüyor lan. İleride polis var diyor. Karakolu mu söyledi acaba? Arabayı mı söylüyor? Dur bakayım, polis arabası görebilecek miyiz? Bakalım. Yok, polis arabası yok. Karakolun önünde polis. Belki.
Düz devam edin.
He, oradaki polisleri söylüyor olabilir. Tamam, düz gidiyoruz. Güzel. Ses de böyle düz boru sesi gibi. Tam böyle ne oluyor lan, bizim arabayı vurmadınız inşallah. Yok. Ses böyle tam düz boru sesi, biraz böyle hafriyat tarzında bir hafriyat yapacağız ya buna. Bunu bir kepçe götürdük de böyle bir kum mum tarzı böyle inşaat atıkları damperli kamyonda bir yapmak lazım bir ara. Hale gideceğiz daha. Kırk ayak mırk ayak böyle. Var da araba var.
Sağa dönün.
Sağa mı dönelim? Tamam, döneyim.
Hazard reported ahead.
Rotanızda kaza bildirildi, dikkatli olun.
Ne kazası lan?
Police reported ahead.
Polis de bildirdi.
Rotanızda trafik yoğunluğu tespit edildi. Düz devam edin.
He. Tamam, düz gidiyorum.
Sola dönün.
Evet, trafik yoğunluğu var biraz. Doğru dedim bacım. Geç. Geçiyorsan geç. Bak girdin kör noktama, alacağım altıma şimdi. Bak. Kornada yankılı çıkıyor. Döneceğim mübarekler, ne yapıyorsunuz he?
200 metre sonra. Sağa dönün.
Tamam. Şu servisten de girebiliriz. Neyse dur bakalım, şuradan gidelim. Nerede? Buradan biraz dar olur. Diğer taraftan girmek daha mantıklı. Yürü, bas bas.
Düz devam edin. Sağa dönün.
Dönüyorum.
Hazard reported ahead.
Bu ne kazası bu oğlum?
Rotanızda kaza bildirildi, dikkatli olun.
Police reported ahead.
Her şeyi bildiriyorsun sen de.
Düz devam edin.
Tamam geldik da.
200 metre sonra. Sola dönün.
Ne solu? Oo bu.
Rotanızda trafik yoğunluğu tespit edildi.
Tamam bak yaktı. Gene beyni <laughs> yaktı. Aynen bak patladı. Hop neyi sürttük lan? Şeyi de sürtmedik aslında ama. Dayı malzemeleri getirdik. Bunları nereden indireceğiz lan biz? Aslında diğer türlü yanaşsak daha iyiydi. İçeriye girecek ya. Diğer türlü yanaşalım. Ver abi şöyle geriye doğru. Ne sürtüyor? Bir şey sürtüyor da. He, şu alttaki şey ayaklar sürtüyor. Abi bir müsaade, bir müsaade. Biz şuradan bir kıvrılalım. Şöyle verelim kendimizi şu tarafa doğru. Yanaşma, sen yanaşma. Sen öyle konuşma. Dur, ne yapıyorsun? Anam biri gidiyor biri geliyor ya. Neyse tamam, şimdi şöyle usul usul yanaşalım. Baksana bir sürü arabayı bastık. Tekstürler gitmeye başladı. Holi yatıyor burada bir sürü. Şok modun zararları işte. Dur abi dur. Trafik gelmeden şunu bir kaydıralım arkaya doğru trafik başlamadan. Tamam gel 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 gel. Gel arar. Sürtsün, ayaklardan bir şey olmaz. Onlar sürsün. Tamam. Bu böyle dursun abi. Buradan indirelim araçları. Haydi bakalım. Rampayı açmadık lan. Yürü Sülo, koştur oraya doğru. Rampayı da indirelim. Tamam. Şu alt katı indirelim abi ilk önce. Abi indirdik. Çok güzel indirdik vallahi, helal olsun. Ben bunu buradan nasıl çıkartacağım?
E ne oldu şimdi, bu araba pert oldu. <laughs>
Ahmet bir şey mi oldu?
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bakayım.
Yok bir şey yok, yok yok yok, hayır hayır.
Tamam, bir şey yok.
Hayır hayır, yok bir şey yok. Öyle mi? Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
İçeriye girdi mi hallederler bunu. Cam patlamış. Tamam, cam koyar, hepsi büyük ihtimal patlayacak. Eyvah, arabaları gözden kaçırdık, İnşallah kaybolmamıştır. Abi çıtır hasarlı geldi. Biz limandan böyle teslim aldık. Ya anasını satacağım ama ya. Bütün arabalar gitti ya.
Ana. Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ya Sülo nereye indirdin lan? Yan tarafa mı indirdiniz lan bir saniyede arabaları?
Başaramadık abi.
Ne yaptın oğlum? Göz kulak ol diye koyduk seni buraya. Neyse tamam, dur dur şuradan. Şuradan <laughs> alırız hepsini. Tamam beyler, hallettik, sıkıntı yok. İndirmişler arabaları, bir turlamaya çıkmışlar gelmişler. Tamam, dizdik. Allah, oyuna ilk defa bu kadar fazla mod kuruyorum. O yüzden böyle harita marita silinmeye başladı. Arabalar da kayboluyor. Bayağıdır bu kadar mod kurmuyordum. O yüzden böyle ufak tefek şeyler olabilir. Onlara çok takılmayın. Neyse dizdik arabaları böyle. Teslimatımızı öyle böyle tamamladık. Porsche'yi de yaptık. Porsche'de de sıkıntı yok. Camımızı falan koyduk. Ayarladık. Buradan da bir araba sözü aldık. Bir gün birini emanet olarak alacağız. Turlamak için izin aldık. Çaktırmadan biz onu yarışa götürürüz. Bir lüks arabamızla bir günümüz var yani. Sıkıntı yok. Bizim almamıza daha var ama bir gün geçirebiliriz. <laughs> Sıkıntı yok. Neyse hadi biz tırımızı toplayalım gidelim Sülo. Çok bakma oğlum, çok bakma. Sen bin tırına, aç tofaşını, yürü devam et. Hadi gel. O zaman bu bölümü böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.